Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da mahkeme oynuyoruz arkadaşlar da. Güzel arkadaşlarımızla mahkemede bir güzel suç dinliyoruz. Ben hakim Pedro. Ee, ilk Yeşil Peri geç bakayım ilk. Yeşil Peri geç. Yeşil Peri. Suçun ne? Ya Buualdi, bir daha alttan yazarsan bu konular hakkında, tamam mı? Bana yersin kardeşim. Suçun ne suçun? Unmute Peri. Dur, unmute per. Mikrofondan söyle.
Oğlum yazdım ya altta.
Ha. P K K'ların anasını siktim, çoğaldılar diye beni hapse attılar.
Alt, tamam. Kanka şimdi geçen gidiyorum.
White. Geç bakalım kardeşim buraya.
I am nice. Tamam bekle.
I am nice ne oğlum ya? <laughs> Oğlum bu adam nerede boka nice ha?
İngilizcem kadar kanka.
<laughs> Bak bir, des, bir daha desene nice de, Allah için nice de.
Nice kanka, yani benim İngilizce Ruslardan öğrendiğim kadar.
Nice.
Ben okulda sıfır, altı dersten kalıyorum.
<laughs> Yeşil. Ruslardan İngilizce mi öğreniyorsun abi? Allah'ım ya. Yeşil geç bakayım buraya.
Aynen öyle.
Yeşil geç buraya. Yeşil. On
Kuleden at, kuleden atlayacağım kuleden.
freeze. Ya dur dur ha. Yeşil suçun ne gülüm? Ne yaptın kardeşim sen? Kimi siktin? Kimin sana gıptı? Suçun ne?
Hocam e, şimdi benimle dalga geçiyorlardı. E, geçen gün beni yakaladılar. Götüme boru sokmuşlardı.
<laughs>
Ben bir tükürdüm. O sırada
Oğlum bu fantezi ne lan?
e, o sırada ben de onları götlerine silah sokup e, sıktım. Sonra bir baktım ölmüşler. Ben bacaklarının felç olmasını istemiştim.
Anladım hocam. Anladım hocam. Anladım hocam. Şöyle şurası hala açık mı? Açık. Şöyle kapayalım. Adam <laughs> Amerikan pastası üçü yazdı amına koyayım. <laughs> Öztürk. Freezy Türk bir. Gel bakalım Türk Öztürk. Geç. Unmute Türk. Konuş bakayım. Koruma çık lan oradan. Öztürk, mikrofondan söyleyebilirsin. Kemal Kılıçdaroğlu'na tuz kattım diyor. Çayına tuz kattım. Oğlum. <laughs> Oğlum ne bu ne amaçsızlık abi. Geç geç, Allah için geç. Amaçsız insan ya. Unfreezy yuva. Dur. Freezy yuva bir. Gel yuva. Geç bakayım yuva. Öz yuva.
Özyuva geç. Ha. Ney senin suçun ne gülüm? Sen ne yaptın? Kimi gıptın? Kim seni gıptı? Anlat bakalım kardeşim. Kim kimi gıptı? Sen kimi gıptın? Ne dedi? Dur. Ee, ne dedi ki? Ben savcı oldum dediklerini buradan yazayım diyor. Abi bu ne dedi ki? Ben görmedim bunu. Özyuva neredesin Özyuva? Öldü mü? Niye öldü lan o? Aa, kim bastı buna? Zenci olma spreyini çaldım. Bu komik değil abi. Freezy Mehmet bir. Gel bakayım Mehmet. Terbiyeli Mehmet geç. Unmute mi? Heh. Unmute Mehmet. Mehmet söyle bakayım. Oğlum bunlara kim basıyor lan? Lan sen kimsin lan?
<laughs>
Ben diyorum ne oluyor lan?
Dur öldürme ne olur.
Ne oluyor oğlum?
Öldürme öldürme tamam.
Geç geç şuraya, şuraya geç şuraya. Şuraya geç şuraya.
Tamam öldürme.
<laughs> Oğlum gülme lan.
Öldürme.
<laughs>
<laughs> Basıp basıp öldürüyorum amına koyayım, hiç farkında değilsin.
Dur dur. Adamın suçu neymiş?
<laughs>
Terbiyeli Mehmet. Terbiyeli Mehmet suçun ne? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidip sövüp saydırdım, sonra sözüm meclisten dışarı <laughs> dedim. Tamam geç geç. Geç. <laughs> Vay pezevenk ya, geç geç. Un e, Freezy Dusty bir. Dusty gel. Dusty geç gülüm. Heh, söyle bakayım Dusty. Suçun ne gülüm? Komik değil biliyorum diyor. Evet, dinliyoruz seni Dusty. Obama'yı beyaza boyadım. Oğlum sen var ya, seni alıp böyle yarın sabahki okula gitmeden önceki Nesquik yapacaksın ya, Nesquik. Annen sana Nesquik yapacak ya, annen baban ailen. O Nesquik'e tamam mı, bir tane de siyah top tanesini ben atayım. Bilye olsun tamam mı, bilye. Akşam Toton'dan onu çıkartırken anırarak çıkar oğlum. Bu ne? Dur.
Batur kanka beni bir daha alsana, riske girmek istiyorum.
Can gel bakayım buraya. Buldi Candır. Candır söyle bakayım. Bak şimdi diyor. Evet baktım şimdi. Evet baktım. Senin kafanda osururum amına kodumun Mehmet'i. He dur şöyle yapalım. He respawn Can. Söyle bakayım. Senin suçun ne?
Bak. Söylüyorum bir, söylüyorum iki, söylüyorum üç. Tamam. Heh. Karımı sikerken polis geldi. Beni öldürdü. Karımı sikmeye başladı. Ben de cehennemde ona sövünce Allah beni cennete yolladı. Bak şimdi kardeşim sana şunu söyleyeceğim. Çok güzel söylemişsin. Çok iyi söylemişsin. Ee, ondan sonra işte tamam mı? İleri, geri, ileri, geri, ileri, geri, ileri, geri. Alnının ortasının ağzını yüzüne ballıyorum. <laughs> Ne <laughs> öldü lan o? Tam pu dedim öldü amına koyayım. Oy oy. <laughs> Freezy Bayku bir. Gel bakayım Baykuş. Öztürk çık oradan Öztürk. Yeminle zehir açarım kafana Öztürk.
Batu, Batu.
Ha
Kanka beni bir daha alsana, ben riske gireceğim.
tamam. Baykuş. Aklımda bir şey yok bir ye. Geber abi bu ne ya? Freezy Falconer bir. Gel bakayım Falconer. Falconer. Söyle bakayım gülüm. Ben erkek orospusuyum götümü verirken yakaladılar. Falconer bak bakayım bana bir kere. Falconer. Falconer. Bana bak dur dur. Hayır hayır bir şey yapmayacağım dur dur. Dur bana bak bir. Heh tut sen onu. Falconer. Bak dur dur. Falconer. A, dön arkanı dön arkanı Falconer. Dön arkanı. Heh. İleri geri ileri geri götünün tam deliğine şok çuk. <laughs>
Hadi be, olmadı.
Freezy Ahmet bir. Gel Ahmet. Unmute Ahmet. Yap bakayım Ahmet.
Yeni videoya like atmadım abi.
Sen ne demek yeni videoya like atmazsın lan? Sen ne demek yeni videoya like atmazsın oğlum? Ulan seni en yüksek mahkemelerde süründüreceğim oğlum. Geç buraya. Geç oraya, en yüksek mahkemelere çıkartacağım seni. Kamu davası açacağım oğlum sana. Freezy Just bir. Gel Just. Söyle bakayım. O ateş edenler kafanızda fındık kıracağım bak senin yeşil. Bak bir daha gürültü yaparsan banlarım.
<laughs> Tamam, tamam.
Kafam şişti lan bu ne? IŞİD saldırıyor. Suçun ne suçun? Suçunu söyle bakayım bana. Devlet Bahçeli'nin devlet bahçesi hediye ettim. Ağlamak istiyorum. Bu ne oğlum bu ne bu ne? Geber lan.
Kim var burada? Freezy Jimmy bir. Gel bakayım Jimmy. Jimmy suçun ne Jimmy? Jimmy suçun ne? V C bozulmuştu, komşuya gittim, evde değildi, kapıyı kırdım, hırsız dediler, buradayım. Ya bir git oğlum işine git ya, bu ne ya? Freezy gözükmüyordu. Freezy good bir. Gel bakalım good job. İyi iş. Gel bakalım iyi iş. Bakalım. Ha. Bir gün arkadaşlar şişe çevirmece oynuyordum. En büyük suçun ne dedim? Adam teca tecavüz etmek mi dedi? Tecavüz mü etti seni? Ne yaptı? Seni mi tecavüz etti, sen mi onu tecavüz ettin? Oğlum sen tecavüz edildiysen sikilmiş karının hesabı olmaz. <laughs> Slayer bir gel bakayım buraya. Sikilmiş götün hesabı olmaz yani, boş ver. Hakim amca vallahi gece koşusu yapıyordum. Aldı amcalar şakaya, sevdiğim kızı beni aldattı. Ben de gittim yeni sevgilisinin amına kodum değil mi? Yeni sevgilisinin mi amına kodun? Tamam. Ee, kardeş sikilmiş götün hesabı olmuyor. <laughs> Dur bakayım. Freezy manyak bir. Gel bakayım manyak. Manyak. Söyle bakayım. Manyak. Söyle. Bak gösteriyorum diyor, göster. Abi tek suçu adamın ölmekmiş lan. <laughs> Manyak ha. Tamam. Kazananlar gelin bakayım benimle. Kazananlar gel böyle. Gel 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 gel. K Z gel, K Z K Z K Z. T dondur.
Oğlum K Z yaptı.
Geç. Gel etti. Dur.
Oğlum hep K Z oynatıyorsun la, yeter vallahi sıktı artık.
Gel etti. Ya kes kes o zaman, gel gel ip atlatayım size. Amoda'yı patlatayım. Gel. Şöyle geç. Gel etti. Gel etti. Molotov kokteylini atıyorsun lan. Şahal. T donaç. Hadi bakalım. Duvardan başlıyor beyler. Duvardan başlıyor, haberiniz olsun. Şuradan başlıyor, şuradan. Şuradan başlıyor. Başlattım. Weapon Pedro M dört A bir. Heh. Evet hadi bakalım, gazanız mübarek olsun hesabı. Bakalım bu videomuzda kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş hesabı. Delay var diyor. Hemen düzeltelim. Selamun aleyküm hesabı. Hadi bakalım.
Hadi hadi hadi. Bunny yaparak yapabilecek var mı? Hadi bunny yapmadan yapanı vuruyorum. Bunny yapmadan yapanı vuruyorum. Bunny. Bunny. Zorlaştırıyoruz bunny. Hadi bunny bunny bunny. Helal helal. Bunny siz yapanı vuruyorum.
Last request activated.
Evet. Tamam. Tamam gel gülüm gel. Tamam yeşil peri. Tamam galip sensin kardeşim. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.